Evet, daha önce size keşkül yapımını göstermiştim bir önceki videomda. Bu videomda ise keşküllü kadayıf yapacağız. Çok basit aslında. Yani bu kadayıfı yaptıktan sonra bu kadayıfı istediğiniz herhangi bir sütlaç, muhallebi vesaire o tarz sıvı şeylerde kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten, denemenizi tavsiye ederim. Basit, dediğim gibi yapması falan çok kolay. 50 gram margarin kullanıyoruz. 1,5 bardak çay şekeri ve bir kutu kadayıfımız var. Yağ eritiyoruz. Ve bu esnada kadayıfımızı içine dökebiliriz tabi. İyicene kızarıncaya kadar böyle karıştırıyoruz. Evet, görüyorsunuz zaten biraz kızardı. Bu tabi daha kızaracak, yani bunu kızarıncaya kadar bekleyeceğiz. Fakat şu anda şekerimizi ilave edebiliriz. Karıştırmayı mutlaka unutmayın. Her defasında karıştırın, yani tam iyicene kızarıncaya kadar karıştırın.
Evet, görüyorsunuz şu anda şeker de içinde eriyor ve bunu daha çıtır çıtır yapacak. Yerken ağızda dağılan ve çıtır çıtır gelen bir tatlımız olacak. Dediğim gibi bunu yaptığınız bu şeyi sütlaçta, muhallebide vesaire ona benzer ürünlerde kullanabilirsiniz. Yani sıvı yaptığınız tatların üstüne bir kaşık koysanız bile çok tadı güzel olacaktır. Evet, bu şekilde servis yapabilirsiniz. Üstünü istediğiniz ceviz, badem veya da fıstıkla süsleyebilirsiniz. Çok güzel, lezzetli bir tadı var. Çıtır çıtır oluyor dediğim gibi. Gördüğünüz gibi ağızda dağılan bir lezzet oluyor. Afiyetle yiyebilirsiniz.